Eylül'le ilgili konuşmaya geldim.
Sağlığı nasıl? Bir şey mi oldu yoksa?
Bırak şimdi bu numaraları. Siz ne alt karıştırıyorsunuz ha?
Pardon, bir yanlış anlaşılma var sanırım.
Bırak şimdi yalanları. Dün evime gelip Eylül'le ne konuştun?
Cüneyt Bey, siz beni biriyle karıştırdınız.
Hala mı rol yapıyorsun? Dün evime gelmeden önce iki kere bu telefondan aramışsın. Bu numara değil mi? Hala mı ben değilim diyorsun?
Cüneyt Bey, bakın ben...
Bana her şeyi anlatacaksın. Hem de şimdi. Eylül'den ne istiyorsun? Onunla ne konuştun? Gökhan, Eylül'le ne konuştun? Konuşsan anlat. Evime gelip Eylül'le ne konuştun?
Anlatacak bir şey yok.
İnkar etme artık!
Cüneyt Bey, biraz sakin olun lütfen. Yoksa güvenliği çağıracağım.
Çağır, çekinme. Hatta elindeymişken polisi de ara. Çünkü biraz sonra ihtiyacın olacak. Eylül'ün göğsünde kitle var ya... Onun için hazırladığın sahte raporu da ortaya çıkar. Çevirdiğin numaraları biliyorum. Şimdi başhekime gideceğim. Oradan da polise.
Cüneyt Bey! Anlatacağım. Anlatacağım.
Dinliyorum. Resmen dolandırıcılık bu. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Cüneyt Bey.
Şöyle bak ya. Nişanlım arkamdan iş çeviriyor. Sense para için kendini satıyorsun. Ya sen nasıl bir doktorsun?
Haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Eylül sıkışmıştı. Ne yapacağını bilmiyordu.
Bu mu bahaneniz? Biz onun için üzüldük. Siz de bunun palavra olduğunu bile bile sustunuz. Oyun oynadınız bana. Aileme. Ne o? Suç ortağım mı arıyor? Eylül. Aç telefonu buluşalım de.
Ne?
Bana oyun oynadınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Aç telefonu buluşalım de.
Efendim Eylül.
Ha Gökhan, acil konuşmamız lazım. Herkes bu meseleyi öğrenmeden şu sahte rapor olayını örtbas edecek bir çare bulmamız lazım.
Yoldayım şimdi. Sen neredesin? Şirkete mi geleyim?
Yok, ben evdeyim. Evde kimse yok. Buraya gel. Daha rahat konuşuruz.
Tamam, görüşürüz. İşte istediğini yaptım. Şimdi şu rapor meselesi.
Dediklerimi yapmaya devam edersen bu sahte rapor kepazeliği aramızda kalır.